Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Gayet iyi bir akşam. 25 Aralık 2024 piyasa kapanışını değerlendireceğiz. %2,5 bu sefer de artıdayız. Asgari ücret sonrası piyasa sert toparlandı. Zaten olması gereken de buydu. Düzeltme işi tamamen bitti mi? Evet, yarın itibariyle buna bir onay gelecek. Tekrardan 10.200'e yıl sonuna kadar hızlı bir dönüş yapıyoruz. Hatta 10.200'ün de üzerinde bir kapanış görebiliriz. Yani bu direnç seviyesinin. Bundan sonra artık alan iyice açıldı. Bugün bankalar roketledi, tavanı zorladı. Yine holdingler de hareket etti. Hemen hemen tüm sektörlere zaten alım genele yayıldı ama para ilk giriş itibariyle yine bankalara oldu. Bugün de söz verdiğimiz gibi tüm banka hisselerini ve bankacılık endeksini tekrardan değerlendirdik. Aralarda 4 tane hisse var. Hatta 3 tane diyebiliriz. 3 artı 1. Bunlar işte o mahşerin 4 atlısı değil. Dün de belirttiğim gibi. Kısa vadede %120 kazanç verecek arkadaşlar. Fırsatı tepen zaten saçını başını yolar. Bunu ben demiyorum. Grafik diyor ve rakamlar diyor, matematik diyor. Bunları zaten olacağını söylemiştik. Çok da güzel ilerliyor. Zaten geçmiş yapmış olduğumuz analizlerde ortada. Hepsi kanalımızın topluluk bölümünde de duruyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra dikkat edeceğimiz noktalar var. Burada özellikle bugün paylaştığımız videoda şuna değindik. Ne dedik burada? Kısa vadede nerelerden kar realizeleri gelebilir? Örneğin 10.000 liralık banka hissesi aldık. Bunun 5.000 lirasını sürekli olarak trade etmeliyiz ki zirveye olabildiğince fazla mal götürelim. Ve zirvede de o malı fazla lotla birlikte satıp karın babasının cebe indirelim. Aslında yatırımcı olmak biraz da bu şekilde daha iyi olur. Yani paradan para kazanmak biliyorsunuz en güzelidir. O yüzden belli taraflardan yapmış olduğumuz kar realizelerini bu taraflara yanaştırıp burada da güzel bir strateji kurduğunuzda zaten ne asgari ücret sizi etkiler, ne emekli maaşı sizi etkiler, ne memur maaşı, ne enflasyon, hiçbir şey etkilemez. Çünkü pozisyonu doğru almış olmanız gerekiyor. Ve yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı takip edeceğiz. Piyasalar asgari ücrete pozitif tepki verir dedik. Yarın da zaten pozitif demiştik. Olacağı buydu zaten. Şimdi ne olacak? Şimdi piyasa 150 baz puan indirim beklerken asgari ücretle birlikte bu 250 puan olur mu olmaz mı? Bunun tartışması var. Vaziyet olur gibi duruyor ama 150 zaten cepte. 250 olursa daha sert bir yükseliş. Bu sefer günlükte %5 ve üzerini endekste takip ederiz. Problem değil. 150 de olsa olur. 250 de olsa olur. 150'nin şöyle bir güzelliği olur.
İşte Ocak, Şubat, Mart'ta pas geçmez. 100, 100, 150, 150 devam eder. 250 yapar ise, yani ben ayağımı suya sert sokacağım, şapırdatarak yürüyeceğim diyor ise Merkez Bankası, o zaman ocağa pas geçer. Bunu unutmayalım. Çünkü burada enflasyon ve politika faizi arasında o dengeli duruş devam edecek. Çünkü politika faizinin bu kadar yüksek enflasyon varken enflasyonun altına çeken negatif faiz durumuna geçer isek o zaman kur hareketlenir. Merkez Bankası bu sefer elindeki dövizi piyasaya sürmek zorunda kalacak ki elindeki paranın tamamı kendi parası değil, riske atar. O yüzden riske atmaz diye düşünüyorum. Erdoğan da işte ek destekler vesaire orada da diretmiyor. Bu da gayet iyi. Yani piyasayla iletişim Başkan Erdoğan'ın da iyi. Şu ana baktığımızda Merkez Bankası haricinde ekonomi yönetiminin Başkan Erdoğan'ın uyumu gayet iyi bir şekilde ilerliyor. Evet biliyorum zam oranı vesaire bunları beğenmediniz. Arkadaşlar toparlanmak istiyor isek, daha hızlı bir iyileşme sürecini yaşamak istiyor isek bu şarttı. Bunun belki etkisini bir anda görmeyeceğiz ama 2025 sonundan ziyade işte 2026'nın ikinci yarılarında gayet rahat bir şekilde artık piyasa hareketlerini göreceğiz. Bugünden baktığımızda 1,5 yıl var. Kademe kademe bu piyasa iyileşecek. Şimdi tabii yılbaşı zamlar etkisiyle vesaire %6-6,5 oranında bir enflasyon beklentisi var. Bunu daha önce de söylemiştim. Umarım bu kadar gelmez ama gelecek. Vaziyet onu gösteriyor. O yüzden 250 yaparsa evet yarın beklenti üzerinde bir faiz indirimi olduğu için, çünkü beklenti 150, piyasa daha sert hareket edecek. Problem mi? Değil. Zaten bu saatten sonra hepsi bizim. 150 de bizim, 250 de bizim, 300 de yapsa bizim. 300'e kadar yolu var. 300 yapmaz ama belli de olmaz. Ha, pas geçer mi? Yani <laughs> tabii her ihtimali göz önünde bulundurmak gerekiyor ama şu anki fiyatlamaya baktığımızda pas geçecek bir hava yok. Ve Merkez Bankası pas geçip piyasayla olan iletişimini de bozmak istemez diye düşünüyorum. Çünkü işler istediği gibi, planladığı gibi bundan sonra gider. Gidecek de zaten, gidiyor da. Burada bir problem yok. Şimdi ortalama değerleri açtık. Ne var burada? Yine 5 tane solda gördüğünüz gibi 9, 20, 50, 100 ve 200 EMA değerleri açık. Günlükte baktığımız için bunlar günlük. En son 9, 20, 50 ve 100 günlük zaten burada kesişmişti. Turkuaz renk 200 günlük. Tamamı yukarıya dönük gördüğünüz gibi. Haftalığa geldiğimizde durum ne diyecek olursanız trend gayet güçlü bir şekilde korundu. 50 haftalığın altına bir sarktık. Gerektiğinden fazla bir sarkma gördük. Burada da şu destek hattı çalıştı zaten gördüğünüz gibi.
Bunu şöyle bir renklendirelim. Yukarıdan gelen düşeni de kırdık. Burada da bir onay aldık zaten. Yani üçgenin içerisinden de ayrıldık burada. Burada da bir sıkıntı yok. Burada da güzel bir hareketi zaten yakalamıştık ve bir çekiç mumu bırakmıştık biliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta biraz satış baskısı oldu. Panik olacak bir durum yok demiştik. 9 ve 20 haftalığın üzerinde bir kalıcılık gördük. Şu bölgede gördüğünüz gibi. Bu hafta bunu sert tamamlayarak artık önümüzdeki hafta salı günü yanılmıyorsak, evet, yıllık kapanış gelecek aylıkla beraber. Ve bundan sonraki süreçte muhteşem ötesi olacak. Yarın çok güzel bir gün bekliyoruz tabii. Yarın borsacıların günü. Şunu kaldıralım. Şuradaki destek hattını zaten üstüne basa basa izah etmiştim. Burası çalışır diye. Gördüğünüz gibi burası arkadaşlar çalıştı. Şimdi nereye odaklanacağız? Tamam, bunlar iyi, güzel, hoş. Daha önce şunu kaldıralım. Öyle devam edelim. Yani önünüze gelen durumu bilin ki şuradaki satıcı grupları ne yaptı? Şuraya geldi. Demek ki burası artık zayıflatıldı. O yüzden ne yapacağız şimdi? Şimdi arkadaşlar şöyle kabaca bir kanal çiziyorum. Yataya. Burayı da kırmızı direnç olarak gösterelim. Bu direnç zayıflatıldı. Ve güçlü bir alıcı grubu tekrardan bugün devreye girdi. Beklentiler de iyi olduğuna göre o zaman bu Aralık ayı itibariyle tamamlanacak olan formasyon beklentimiz de devreye giriyor. Gördüğünüz gibi sert bir toparlanma olur demiştik. Yani şu sol taraftaki omuz seviyesinde geçirilen zaman burada geçirilmez demiştik. Öyle de oldu. Yani sürekli olarak zaman olarak da aynı zaman dilimlerini hesaplamayın. Bunu hisselerinizi de yapmayın. O günün şartları onu gerektirdi. Bugünün şartları bunu gerektirdi. Şimdi asıl hedef 11.200'ler kısa vadede. Yani net bizim direncimiz şu bant olacak. Alt üst bandını da size ben söyleyeyim. Üstü 11.270'ler, altı 10.950'ler. Buradaki satıcı grupları buraya gelir mi? Gelir. Niye gelir? <laughs> Onu da söyleyeyim. Bankalar hızlı ilerliyor. Holdingler hızlı ilerliyor. Biliyorsunuz yabancı ağırlığı yüksek kağıtlarda her önemli ilk dirençte kar realizesi gelir. Bugün bankacılık endeksinde de söyledim. Burada kar realizeleri olacak. Buralarda panik mi olacaksınız? Trade mi edeceksiniz? Yoksa ana hedefe mi odaklanacaksınız? Tüm banka hisselerini ayrı ayrı değerlendirip üstüne bir de bankacılık endeksini değerlendirdik. Ama bu tepede gelecek olan şuradaki satıcılar Burada bir dengesizlik yaratmaz. En fazla şuradaki bant alanını çalıştırır. O kadar da beklemiyorum zaten. Bunu da söyleyeyim. Çok profesyonel bir trade yeteneğiniz yoksa, piyasayı iyi okuma durumlarınız yok ise kaşınmamak gerekiyor. Yukarıda arkadaşlar o aylıkta da belirttiğim gibi 13.500 direncini endekste görene kadar bir beklemekte fayda olur. Ha, trade'i seviyorsunuz. Bayağı bir kâra geçtiniz. İşte bu kârı kısa vadeli riske atmak istemiyorsunuz. Düzeltmelerde de dibi çok zorlamıyor iseniz, yani mantıklı işler yapıyor iseniz trade açısından, o zaman ufak ufak kendinizi trade'e alıştırın ki fazla malla zirveye gidin. Bunu da zaten nasıl yapabileceğimizi, yani bu hisseler özelinde zaten anlatıyoruz ama genel olarak da siz kendi hisselerinizde bunları da zaten belirleyebilirsiniz. Ben tüm hisse özel analizlerinde destek ve direnç, yani alım ve satım bölgeleri nereden döner, hem yukarı hem aşağı yönde, bunları işaretliyoruz ve bir sonraki videolarda da sürekli olarak takip ediyoruz. Tam bir yıldır hisse özelde aynı grafikler üzerinden zaten sürekli eklemeler yaparak takip ediyoruz. %100 destek direnç uyumluluğuyla hareket ediyoruz burada. Bunu da zaten buradaki arkadaşlarımız biliyor. Artık kendileri de destek dirençlerin nasıl tespit edileceğini de artık öğrendi. Gelen tepkilerden de bunu görebiliyoruz. Ne mutlu bize böyle faydalı analizler, içerikleri eğitim amaçlı sizlerle paylaşıp sizler de bunun ekmeğini yiyor iseniz bundan daha büyük mutluluk olamaz benim için. Artık pozisyon avantajı bitti. Zaten bugün de bunu gördünüz. Ha, halen alınabilir mi? Evet, alınabilir. Yani abartılacak derecede bir avantaj eksikliği yok ama işte Ekim sonu, Kasım başı buralar zaten son en iyi fırsatlardı. Artık avantaj gördüğünüz gibi sürekli olarak negatife dönüyor. Fırsat tabii ki hiçbir zaman bitmez. Fırsatı kaçırdım diye üzülmeyin. Belli başlı dirençlere geldiğimizde buraların düzeltme sonrasında siz de oyuna dahil olabilirsiniz. Yani borsa bir oyun alanı değil ama gelişi güzel bir tabir bu. Tabii şunu bence yapmamak gerekiyor. Yani ben bir arkadaşınız olarak, kardeşiniz olarak, kiminizin bir abisi olarak şunu söylüyorum. Gidiyorsunuz kripto tarafında 3x, 4x, 5x, 5x hareketleri görüyorsunuz. Getirileri görüyorsunuz. Halen daha kar realizesi yapmadan bekleyen arkadaşlar var. Diretiyor mesela. Saygı duyuyorum. Bu sizin yatırımınız, sizin planınız, sizin tercihiniz, seçiminiz. Ama borsa tarafında İşte günlük %3, %5 gördü mü hemen orayı terk ediyor. Ya arkadaş o tarafa güveniyorum, bu tarafa güvenmiyorum. Tamam, burada belki siyasi olarak iç piyasa destekli haber akışlarından çok fazla etkileniyoruz. İşte jeopolitik risklerden falan vesaire ama burada daha güvenli, daha uzun soluklu bir yükselişe doğru her zaman gidilir. Bunu unutmayın. Yanlış işlerle, yanlış hırslara bulaşmayın derim. Yani bu benim görüşüm. Söylediğimde yanlış anlamayın. Bu saatten sonra hepiniz artık çok dikkatli, çok hassas davranmanız gerekiyor. Kaba tabirle borsayı bu şekilde takip edeceğiz. Yarın 250 gelirse beklenti üzeri faiz indirimi olacak. Bu da ne olacak? Daha sert bir yukarı yönlü fiyatlama. Belki 10.280'lerin üzerine de hareket gelebilir ve buradaki gap'i kapatıp 10.400'lerde bir kapanış görebiliriz. Yani dün baktığımızda 9500'ler dedik. Bugün 10.000'i zorladık. Yani yarın 10.500'ü zorlamamız gayet normal. Bakın düzeltmeler ne kadar uzun sürüyor. Yukarı yönlü gidişler ne kadar hızlı. Bu iş böyledir arkadaşlar. Umarım teslim olmamışsınızdır ve dayanmışsınızdır ve elinizdeki lotları da artırabilmişsinizdir. Beklentiler çok iyi. Borsa adına bunu söyleyebilirim ve gayet de memnunum. Analizlerimizin bu derece yerinde sonuçlar vermesi, bize enflasyon üzeri getirilerle kazanç sağlaması da ayrı bir memnuniyet verici. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi kanalımızın katıl butonundaki hisse özel bölümüne bekliyorum. Bu videolara tıkladığınızda da direkt buradan da katıl butonuna zaten ulaşıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bekleriz. Yani bizimkisi hizmet, sonuna kadar devam edeceğiz. Gayet güzel arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Zaten PPK kararından hemen sonra beraberiz. Bilginiz olsun. Çok sürpriz bir durum olmazsa, çok acil bir durum olmazsa yaklaşık 14'ü çeyrek geçe 20 geçe videomuz zaten paylaşılmış olur. Her zamanki gibi ilk değerlendirme bizden gelecek. Abone olup bildirim seslerini açar iseniz anlık değerlendirmelere siz de ulaşabilirsiniz ve çok kıymetli zaten böyle dönemlerde. Merkez Bankası'nın metnini ben de sizler gibi merak ediyorum. Metinde ifadelerin tamamıyla değişmesi artık bekleniyor. 25 Aralık 2024 itibariyle Borsa İstanbul analizimiz bu şekilde. En kötü günümüzde böyle olsun diyorum. Hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.